Ee,
<clears throat> <laughs>
şu an uçuyoruz oğlum.
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Sen, ya ben çünkü oğlum derken sen merhaba dediğin için kaçırdım orayı.
<laughs> Bir daha. <laughs> Merhaba.
Merhaba. <laughs> Tamam, bu olsun yeter, bir daha giriş yapmayacağız.
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, e, bugün sizinle Girl Talk yapacağız, dertleşeceğiz biraz.
Dertleşiyoruz.
Serinin adı da Kızsal Mevzular.
Kızsal mevzular.
<laughs> Çok yaratıcıyız, bir alkış.
Hani küçükken hep böyle. Küçükken şey olurdu biliyor musun? Kuzenler bir araya oturdunuz. Bir erkek dahil olmak istediğinde de soruna şey derdiniz. Kızsal. Onu yaşadın mı?
Tabii.
Bu öyle bir gün. Kızsal.
Tabii.
İticilik yine.
<laughs> Evet, bugün dedik ki ne ilk ne konuşsak ne konuşsak, sonra e, ilişki konuşalım dedik ama bu ilk arkadaşlık ilişkisi olacak.
Arkadaşlık ilişkileri.
Çünkü mesela bizim daha dolu olduğumuz bir konu olduğu için direkt böyle iç dökelim istedik.
Evet.
E, herhalde. <laughs> Al hele. Mesela e, ben ilkokul demeyeyim, ortaokuldan beri çok büyük arkadaşlık problemleri çeken bir insanım. Gerçekten her türlü kazığı yedim. Ya böyle diyenler oluyor, çok diyenler oluyor. Ben harbili harbili yani.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Hep
Aklıma geldi de. İki farklı anlamda arkadaşlık ilişkileri var.
aynen.
Naz hep kötüye gittiğinin farkında olan, ben de kötüye gittiğimi anlamayıp ama aslında kötüye giden arkadaşlıklar yaşayan.
Evet. Ben kötü ettiğini anlayıp hep yine de yalnız kalmamak için alttan alan bir insandım. Gamze de aslında içinde bulduğu durumu iyi sanan ama aslında çok kötü şeyler yaşayan bir insan.
Aynen. Evet. <laughs> Çok içeriden bir insan. <laughs> Yazık Gamze.
Böyle farkındaydım hep ve yani diyordum ki ne kadar yalnız bir insansın. İşte yazık sana, hala bunun yüzüne bakabiliyorsun diyordum.
Ya eminim bütün kızlar da...
Bunun derken seni göstermem yanlışlıkla.
Ne?
O hariç.
Ama <laughs> bu arada biz üniversitede tanıştık. Yani iki sene bitti neredeyse.
Evet.
Yani öyle. Bu bilgiyi de vereyim dedim.
Tanıştık ama işte anla bilirsiniz ya, o geç olsun güç olmasın, gerçekten geç bulduk ama bulduk sonuçta birbirimizi, öyle diyoruz.
Onu bilirsiniz. Aynen. Evet, artık konuya girmemiz lazım. Sen başla.
Evet, konuya girdim. Ee, işte ortaokuldan beri başlayan bir e, serüven benimkisi. Bir tane arkadaşım vardı benim. Bana bak, bana kız hani neler neler yaptı bak, aklınız şaşar. Böyle fake hesap açıp beni tehdit eden bir hesap vardı. Ben sonra onun o olduğunu öğrendim ve dedim ki sen dedim gerçekten ne yaşıyorsun? Bunlara rağmen tekrar affettim okulda yalnız kalmamak için sınıfta. Falan filan.
Yalnız bir arkadaş, yani yalnız biri olduğun için
Ya o, o olayları çok detaylı anlatmak istemem ben açıkçası. Evet, böyle hani şey biraz konu başlığı olsun bu.
konu başlığı gibi.
Ya biz birbirimizi üniversitede gördüğümüzde ikimiz de birbirimize o kadar güçlü, aslında güçlü karakterleriz de o kadar hani bunun, bu bunları yaşamamıştır diye gördük ki mesela ben Naz'ı dedim ki onun her şeyi çok iyidir falan, düzeni kurulu, iyi arkadaşları falan.
Söyleyelim.
Tanıştığımızda e, Naz sitede yaşıyor ve genelde bir site, bir döngü.
Evet.
Ben mi anlatıyorum sen arkadaşlığımı, sen anlat. O döngü.
Evet, ben sitede oturuyorum ve küçükken, çok küçükken de hep o sitede e, beni sadece abim için kullanıyorlardı. Abim yakışıklı olduğu için. Kızlar, aa bu da onun kardeşi deyip beni yanlarına alıyorlar. Sonra abim onlara yüz vermeyince beni böyle bırakıyorlardı. Ben de böyle tek başıma böyle kalıyordum. Falan filan. Hep böyle bir kullanılma mevzusu oldu bende yani. Ortam uğruna hep beni sattılar. Ben her, herkese her şeyimi hep verdim. Hep verici oldum gerçekten. <laughs> Ama böyle yani yüzüm gülmedi. Hiç gülmedi.
İki senedir gülüyor be.
İki senedir gülüyor. Ama ondan öncesi gerçekten facia, felaket.
Ya benim ortaokul şöyle, benim iki dönem. Ee, ben ilkokuldan sonra ortaokul, senin okulun değişti mi? Aynı mıydı?
Okulum değişmedi.
İlkokul dörde kadar, o dörde kadarı saymıyorum. Bebeklik bence o, hani hiçbir şey.
Evet.
Güzeldi. Benim orada da yakın arkadaşım vardı ve ben iyiydim. Ben sınıfta lider ruhlu bir karakterdim.
<laughs>
Arkadaşlarım vardı ve iyiydik. Ee, ortaokula geçince beş ve altıyı bir okulda okudum. yedi ve sekizi başka bir okul ve başka bir ilçede okudum. Yani çok başka iki semt. Çok farklı şekilde gittim. Ee, ve beşinci altıncı sınıfta yakın arkadaşım vardı. Hala takipleşiyoruz. Konuşmadık, görüşmedik ama hakkında anlatacak hiç kötü bir şeyim yok. Gerçekten çok iyi bir insandı. Ve çok eğleniyorduk biz. O nasıl değerlendiriyor bilmiyorum ama benim böyle Naz anlatıyor işte. Benim arkadaşım biz e, fake hesap açıyordu işte, beni oradan tehdit ediyordu. Bana çok korkunç geldi yani.
Çok korkunçtu o zaten.
Ben ben o zamanlarda hiç böyle bir şey yaşamadım. Böyle bir arkadaş şeyi falan. Küsmeler müsmeler onlar küçüklük yaşları ama hiç ya altıncı sınıfta iyiydim. Sonra yedinci sınıfta e, yeni bir okula gittim ve yeni gittiğim okulda istemsizce şey oldum. Popüler bir kız. Çünkü yeni geldiğim için inanılmaz oldu ve gittiğim okulda birbirini birinci sınıftan beri tanıyan insanlar. Neyse işte okulda biraz popüler oldum falan. Ve e, servisle gidip geliyordum. İlk defa servis kullanıyordum başka bir yerde okula gittiğim için. Ama yürüyerek giderdim hep. Ve bir tane servis kankam vardı. O bir sınıf büyüktü. Bir tanesi küçüktü bir sınıf.
<laughs>
Ya neyse işte iki farklı okul. Bir okula gittim ve benim için şeytanlıklar e, gittiğim diğer okulda başladı. Orası havalı bir okuldu. Servis arkadaşım benden bir sınıf büyüktü ve e, aslında beni zorbalıyordu. Ay, adını <laughs> söyledim.
Aslı mı?
Allah'ım. Ay duymadınız.
Kesin görür o da bu videoyu.
Hayır. Şu an bence o da pişmandır ama o zamanlar Yani bütün okulun içinde bir keresinde beni ağlatmıştı. Ben bankta kolay ağlayan bir insan değilim bu arada. Bankta oturmuştum ve ağlamıştım. Bütün okul tepeme toplanmıştı. Ee, galiba okulda sıcakkanlı olmam, herkesle aramın iyi olması, ya herkesle değil de ya, iyi bir kız olmam falan şeydi. Beni kötü etkiliyordu. Bana kötü şeyler söylüyordu. Öyle. Benim ortaokuldaki kötü hikayem o servis kankam.
Servis kankam.
Servis kankam benim ağzıma sıçtı da anlatmıyorum burada detayları.
Yok ya, anı anlatmıyoruz, anlatmıyoruz ya şu an.
Anı anlatır gibi anlatmak istedim, anladın mı?
Ben anlatırsam çıkamayız oğlum. O bağlantılar benim biliyorsun kroki çizmem gerekiyor.
Tamam tamam. Evet. <laughs> Şema.
Şey falan mesela benim küçüklükten beri en yakın arkadaşım olan kızla bir, biz bir aramıza soğukluk girdi mesela benim. Sonra başka bir erkek arkadaşım oldu benim. Normal bir arkadaşım. Ee, iyiyiz onunla falan. Karantinada tanıştık. Birbirimizin tek arkadaşıyız. Bir baktım o çocuk o kıza aşık oldu. Biliyorsun o olayı.
Evet.
Benim hayatımdaki tek arkadaşım olan o erkek arkadaşım benim eski yakın arkadaşıma aşık oldu. Ve sonra ikisi bir olup bana böyle yaptılar.
Lisede oluyor.
Ve ben yine böyle kaldım.
O gerçekten çok kötü bir şey ya. Senden hoşlanan çocuğa iyi davranırsın. Bak bu da bir arkadaşlık. Erkek arkadaşlık.
Ve o kız ondan hoşlanmıyor ama onu sırf beni kötüle, kötüleyebilmek için.
O çocuk seni acıtmak için, sırf senin canını yakmak için. O erkek arkadaşa da şans veriyorsun ve o da kazık atıyor. Sadece kız arkadaşlar kazık atmıyor bu arada.
Kız arkadaş değil sadece.
Bazı erkek arkadaşlar inanılmaz hainlerdi.
Evet.
Onlar kendilerini biliyor. Onlar çok hain insanlardı.
Öyle. Lisede de ilk travmam buydu benim zaten.
Ya benim ortaokul, ya benim bir arkadaşım, sağlam bir arkadaşım vardı ve ben sağlam olduğuna çok inanıyordum yani. Ve aslında benim şu anda bulunduğum birçok durumu etkileyen biriymiş.
Aslında şöyle.
Yani benim karakterimi değiştiren, beni manipüle eden, e, kendi seçtiğim yolda böyle bayağı etkisi varmış.
Psikolojik karakter.
Ama şöyle söyleyeyim, herhalde ben arkadaşımla kopmam da bu arada bana yaptığı kötülük ya da bana söylediği cümlelerden ötürü değil. Galiba beni sevgilisine tercih ettiği için başladı her şey. Tamamı bu diyebilirim. Galiba bana en çok bu koydu. Bana söylediği kötü şeyler falan ya da benim hayatımı etkiliyor olmasını sonradan anladım ama en çok sevgilisine tercih etmesi beni çok etkiledi.
Ben de mesela Gamze bana diyor ya, ben Gamze'yi bulduğumda gerçekten şu kısmı hiç sağlıklı bir insan değildi.
Enkaz. Enkaz. Evet, ben de değildim.
Düşünceleri, konuştuğu şeyler, görmezden geldiği şeyler ve yani birbirimizi biraz açtık biz.
Evet.
Bu şey anlamında değil. Kimse kimsenin beynine girip birini işte birilerini hayatından çıkartmaya çalışmadı.
Ya sadece şu alma verme dengesi e, bilmeyen insanlarla denk gelmişiz ve biz de bilmiyormuşuz.
Evet.
Naz da çok garip bu arada ikimizin böyle denk gelmesi. O yüzden güzel anlaşıyoruz. Hani alma verme dengesi olursa sıkıntı yok. Ama sen hep verirsen karşı taraf hep alıyor diye suçlayamazsın. Ben mesela hayatımdaki o insanları suçlamıyorum. Çünkü ben gerçekten onlara çok alan verdim. Ya ben öyle yaptım.
Evet.
Seni bilmiyorum. Sen Sen de öyle yaptın. Yani biraz kullandırdık kendimize. Saf saf kızlar biz olduk yani. Her videodaki insan masumdur olayı var ama biz harbiden öyle oldu. Yani karşı taraflar daha şeytani kaldı.
Gerçekten detaylarını bilsem, bak isterseniz izlenirsek böyle ayrı bir videoda hani anılarımızı, böyle en travmatik anılarımızı anlatabiliriz.
Evet. Şimdi biraz kız arkadaşlar, genel arkadaşlık.
Şu an böyle genel konuşuyoruz çünkü ben hemen üniversiteye gelmek istiyorum çünkü lise dönemi gerçekten lise dönemi ya, orada kaldı. Üniversite.
Benim çok lise mise olmadığı için benim arkadaşlık sorunum bir tane oldu ve sağlam oldu. Ama üniversitede daha çok yaşadım. Lisedense üniversitede yaşadım ben. Evet, üniversiteye gelebiliriz.
Üniversiteye başladık. Zaten Gamze tanışmalarımız falan filan. Kalabalık bir gruptuk açıkçası.
Bayağı üniversitenin o ilk günü o alakasız grup oydu.
Her cins insan vardı. Her karakter vardı.
Aynen, yüz elli kişi.
Yani beş yüz kişi.
Hepsi izlesin bunu. bin iki yüz kişi. Hepiniz izliyorsanız. Hani o börekçide buluşturdum ben hepinizi. Ne alaka? Hepinizi bir araya getirdiğim için kendimden de nefret ediyorum.
Hepinizi bir araya getiren insan benim. Ben sınıf temsilcisiydim. O mesajı attığım güne lanet olsun.
Ben de <laughs>
<laughs> Beraber malzeme almaya gidelim arkadaşlar, kimse hiçbir şey bilmiyor diye.
ya tek iyi şey bizim tanışmamız yani. Ama biz her türlü tanış biz her türlü tanışırdık.
Oo. Ee, şöyle biz kaç kişilik bir gruptuk arkadaşlar? Kızları şu an şey yapıyorum sadece. üç, beş.
Şöyle, biz farklı gruplardaydık.
beş.
Bizim bölümümüzden dolayı laboratuvarımız iki ayrı grup. Ee, amfi ortak ama laboratuvar iki farklı grup. Ve Naz'ın kız arkadaşları var. Benim de bir tane kız arkadaşım var. Ve Naz'la biz arkadaşız ve herkes öyle bir araya geliyor gibi düşünün.
Evet.
Hikaye bu.
Tabii toplamda beş kişi oluyoruz biz. Ve şey böyle ilk zamanlar hoş.
Armağanımıza kadar. Girelim mi? Girilsin ona. Bir tane bir girilsin.
Ya ona bir girilsin ya. Hadi, hadi bo kızları boş verin.
Ha.
Daha büyük bir bomba var.
Aynen.
Başla.
Ben başlayayım. Şimdi e, dediğim gibi Naz farklı bir grup, ben farklı bir grup. Benim olduğum grupta çok fazla e, Türk asıllı arkadaşımız yoktu. Böyle ırkçı gibi olmasın da aynı dili konuşmadığımız için çok anlaşamıyorduk. Biraz yabancı kalıyorduk işte, neyse.
Bizim okulda Arap çok var.
Aynen. Neyse işte bir, bir grup vardık ve o grup hani direkt tanıştı etti. Naz yoktu. Ben o gruptan böyle alakasız beni kullanmaya çalışan iki çocukla arkadaş oldum. Ya ama zorunlu bir arkadaşlık. Hani her gün eve gittiğimde o ya da onların yanındayken bunun zorunlu olduğunun farkındaydım. Ama iyi bakıyordum çünkü üniversiteye yeni başlamıştım ve kötü bir psikolojideydim.
Evet.
Naz'la da onları oturttum. Çocuklardan biri çok uyuz, suratsız ve kimseyle konuşmayan bir tipti. O çok garipti. Onu gerçekten hiç anlatmaya özürlü yani. Hiç anlatmaya bile gerek yok. Bir tanesi Bir tanesi böyle şey, daha, eee, ılımlı, daha sıcak diyebiliriz.
Özürlü.
O kişi böyle oturuyoruz falan eğleniyor. Diyor ki işte ben de oturup eğlenmek istiyorum. O diğer kişi hep gitmek, ortamı bozmak istiyordu. Dersten hemen sonra gitmek istiyordu. O biz işte bir gün ben, Naz ve o iyi olan, e, şey yaptık. Bir dışarı çıktık.
Onun adı şey olsun mu? Gözlük.
Gözlük. Biz üçümüz işte okuldan sonra bir yerlere geldik işte okulumuza yakın ve o gün yağmur falan yağdı. Bayağı eğlendik. Böyle dediyorduk işte.
Ya.
Neyse. Sonra şey olduk. Üçümüz bir yakın olduk.
Evet.
Üçümüz bir hafta sonunda buluştuk falan.
Evet.
Bayağı iyi bir çocuk. Biz diyoruz ki ne kadar iyi bir çocuk. İşte çok saf, çok iyi niyetli. İşte o da bize karşı öyle falan. Ama aslında sonra Naz'la bir şey yaşadılar. Sen tuvalete sen yardım etmeye çalışırken.
Dı. Ha o mu? Ha? Bir gün e, ben işte arkadaşlarım sonuçta yani laboratuvardayız. Herkes eksiğini yapıyordu. Gamze yok o gün. Ben varım. Ben arada
Ben o sırada börekçide kızlarla börek yiyordum.
ben o <laughs> Bento'daydınız da bu arada neyse.
Ha, Bento'da başka işler peşindeydik.
<laughs> Aynen. Ben arada onların yanına gidiyorum, diyorum ki bir ihtiyacınız var mı falan filan. Bana malzeme soruyorlar işte gidip veriyorum onlara bilmem ne. Yanlarına gidiyorum tamam mı? Bir, mesela bir şey istiyorlar ya yapıyorum. Sonra gidiyorum yapmışlar mı diye şeyler.
Suratlar şöyle değil mi?
Aralarında Kürtçe konuşuyorlar. Ben geliyorum. Diyorum ki ne diyorsunuz anlamıyorum diyorum.
Bana da hep aynısını yapıyorlardı. Naz ilk defa tanıştı o durumla.
Sonra e, tekrar böyle Kürtçe devam ediyorlar. Diyorum kötü ne dediler bana ya?
Ve kötü bir şey konuştukları çok belli. Ben hatırlamıyorum, o kadar derine gidemem.
Adı
Rahatsız edici. Sonuçta yan yanayız. Ne gerek var?
Aynen öyle. Ee, ben o gün onlara çok kötü uyuz oldum.
Aynen.
Onların o gün notunu verdim. Ama o iyi olan gözlük dediğimiz hala şey bize böyle iyi falan. Diğeri zaten gerçekten özürlü.
Biz oturduk o gözlükle zaten şey dedik, farkında mısın bilmiyoruz ama ayıp ediyorsun bize dedik yanında başkaları varken ve çok değişiyorsun.
Dedik ki şöyle değişiyorsun dedik. Böyle değişiyorsun.
Ve dedik ki hani kötü niyet aramıyoruz, sen iyi niyetli bir insansın falan. O da böyle yaptı. Evet dedi, ben de bunun farkındayım. Benim de rahatsız olduğum şeyler var. İşte falan, o da öyle şeyler söyledi ya. Dikkat edeceğim işte, kendimi çok kötü hissediyorum şu anda, böyle bir şey konuşuyoruz falan. Neyse sonra vizeler geldi. İlk vizelerimiz. Herkes şöyle. Hani herkes not peşinde ve Naz temsilci ve Naz çalışkan olduğu için herkes Naz'ın peşinde falan. Biz o zaman kalabalık bir kız grubuyuz ve grupta bir kız herkesten ve öyle beşli bir kız serüveni başladı sonra.
Ve işte bir kız serüveni başladı arkadaşlar. Şöyle.
O beşlik kız grubunda muhakkak bir olay çıkar zaten. Biri birine tutuldu mu o ip söküğü gibi gelir böyle.
Aynen.
Öyle bir şey oldu. Biri birine tutulunca herkes o kişiye tutulmaya başladı. Ee, sonra biz...
İstemsiz o kızı destekleme ihtiyacı duyuyorsun. O kız diyor ki bana böyle bir şey dedi diyorsun.
Aynen.
O durumu bilmeden, o kızla kendi arandaki ilişkiyi sorgulamadan ona destek. Yanlış mesela. Ben üniversiteye giden insanlara söyleyeyim o zaman. Yani yapmayın.
Yanlış. Gaza gelmeyin.
Başkası, aynen gaza gelmeyin. Gaz çok kötü.
Bir kişiyi dinleyip gerçekten çok yanlış bir şey.
Kendi ilişkinize bakın. Sonuçta daha en başı.
Hı hı.
Tabii şu an mesela biri Naz'a bir şey yapsa benim için o kişi biter ama Naz olduğu için artık.
Evet. Sonra işte o kişi istemsiz soğukluğu sezince bizden, bizden uzaklaştı. Ee, o öyle gitti. Biz kaldık dört kişi. Bu dört kişinin bir kişisi de başka şehirde yaşıyor. Arada geliyor İstanbul'a. Ve çok görüşemiyoruz aslında. Biz genelde üç kişi kalıyoruz. Çünkü o kız okula gelmiyor genelde.
İlk yıl daha çok geliyordu.
Geldiğinde de işte bir derse girmiyor. Çıkışta bir şeyler içiyoruz falan, dağılıyoruz sonra.
Kahve içiyoruz falan. Yani okul arkadaşlığından ziyade şeydi, hani gerçekten oturup kahve içip dertleştiğimiz, birbirimizi anladığımız.
Aynen. Biz artık yakın, gerçekten o dört kişi yakın olmuştuk.
Aynen.
Aktivite yapıyorduk beraber, geziyorduk, ediyorduk falan.
Ve şeydik o ara, bizim sınıfta bizden kopan kız arkadaşımız başka alakasız insanlarla gidip bize kötü bakışlar atıyorlardı ama nedeni yok ha. Pilav yiyorduk o sıra, hiç umurumuzda bile değildi yani.
Harbiden.
Öyle, onlar şu an bunu izliyorsa hani o dönem siz neyin tribine girdiniz? Biz hala merak yani.
Gerçekten.
Hiç böyle baktık her gün ve şu an iyi olduk onlar.
Hiçbir şey yapmamıştık ya.
Hani sonradan herkesle merhaba merhaba olduk da kimseye küsmedik.
Aynen öyle. Ya onların arasındaki kaoslar başlayınca bize merhaba demeye başladılar bu arada.
Siz kendiniz küstünüz, kendiniz barıştınız. Ha, onlar asıl video çeksin, siz onları izleyin.
Orada harbi dedikodular var. Biz yine masum kalıyoruz.
Aynen öyle.
Öyle işte, genelde üç kişiyiz. Takılıyoruz, ediyoruz falan filan.
Dört çok takıldık ama. Şey yapıyoruz, sürekli bir semt, yeni bir yer keşfedip eğlenmek.
Çok takıldık. Sonra nerede bitiyor biliyor musunuz? Biz daha çok derin bağlar seven insanız. Derin konuşmalar işte ya bağlanıyoruz insanlara.
Ne haber, nasılsın, hayat nasıl gidiyor?
Biz sizinle vakit geçirdiysek siz bizim gerçekten arkadaşımızsınız ve biz size değer veriyoruz. Biz yazın Gamze ile beraber aynı yerde işe girdik. Ee, bir ay dedik ki para kazanıp tatile gideceğiz.
Kötü bir yaz.
Hedefimiz bu. Gittik de.
Davet de ettik bu arada herkesi.
O sırada ama şeyiz. Grubumuz, kız grubumuzdan sürekli yazıyoruz. Sürekli ediyoruz.
Ve arkadaşlar gece falan çalışıyorduk. Ağır bir dönemdi.
Evet, gece çalışıyorduk oğlum.
Psikolojik çok zordu. Bir de ben o dönem bir şey de yaşıyordum sağlıksal. Zor bir dönem. Ama kimse yazmıyordu. Ben onu içimde tuttum bu arada.
O grupta kimse konuşmuyordu. Kimse yazmıyordu. Yani Hatırlıyor musun biz e, acilden fotoğraf attık ya. Hikaye attım ben yakın arkadaşlara.
Ha evet.
Bir kişi demedi ne oldu iyi misin falan.
Aynen. Ya şey, böyle okulun ilk, ilk, sın- ilk yılın bitmesiyle bir anda herkes buhar oldu.
Bir kişi demedi. Ya şey bu arada herkesin problemleri vardı. Aile içinde olsun, kendi sağlığı olsun. Ama yani bu kadar herkesin şu olup bir mesaja bakılmaması yani insanı çok koyuyor.
Aynen.
Çünkü biz seni de merak ediyoruz, anladın mı?
Evet.
Zaten amacımız seninle iletişime geçip konuşmak. İyi misin, nasıl gidiyor hayat, ne yapıyorsunuz? Haberdar olmak için biz üç ay sonra anlatılıyordu bize her şey.
Ve sürekli şey yani karşımızdaki aynen karşımızdaki insanlar sürekli şey, ben şöyle bir dönemden geçiyorum deyip kendi kötü şeyini anlatıyordu ve istemsizce şey oluyorsun. Eee, kendini suçluyorsun. Ben şahsen kendimi suçluyordum. Sana oluyor muydu?
Evet. Herhalde.
Böyle kötü hissetmeler, işte keşke daha çok yanında olsaydım ama aslında ben yanında olmak istedim. Sen beni almıyorsun yanına, izin vermiyorsun.
Öyle. Orada bir zaten ben dedim ki galiba gerçekten okul arkadaşlıkları bunlar.
Arkadaşlar düşünün, hepimiz İstanbul'dayız ve bir kere görüşmedik. Dört ay boyunca bir kere görüşmez mi? Boyunca bir insan bir kere mi görüşmez? Kaç yaşında insanlarız, bir kahve içebilirsin yani.
Evet.
Bu kadar zor olmamalı.
Ki görüyorduk yani. Geziyor, geziyorlar falan ama bize ayrılacak bir vakit yoktu.
Aynen öyle. Ve bunu da şikayetini yapıyoruz. Hani diyoruz kızlar, hani üzüldük bak falan modundayız.
Böyle böyle onları deyince de şey diyorlar, ben bunu yaşıyorum, sen şunu yaşıyorsun falan. Herkesin dertleri vardı işte, bir mesaj atıp ne yapıyorsunuz?
Derken okul açıldı. Nasıl gidiyor?
Veya bir komik bir video göndermek falan zor şeyler değil.
Bence de. Sonra okul açıldı ikinci sınıf ve şey oldu hani, biz e, tamam gönül koyduk ve bunu da söyledik zaten. Bu arkalarından konuşulmuş bir durum değil. Söyledik, ondan sonra okul açıldı. İşte e, telafi edeceğiz, her şey eskisi gibi olacak. Bu arada üç kişiydik o an, bir kişi yoktu. Her şey düzelecek falan dendi. Hiçbir şey düzelmedi.
Kötü oldu.
Böyle bir soğukluğu hissediyorduk hep. Ve arkadaşımızın e, kendiyle ilgili bir sorunu vardı.
Daha kötü.
Başladık. Biz de biraz okula gelmemeye başladık o e, Kasım Aralık aylarında.
Evet.
Hani arada gidiyorduk ve iki kişiydik. Bir kişi de yoktu. Ve şey modundaydık hani. Okey, okey, okey. Ama bir soğukluk var. Ve bir, bir şey de tartışılmıyor. İletişim hiç kuramıyoruz. Telefonda yazıyoruz, görmedim. Aradık, duymadım. İşte e, neredesin, ne yapıyorsun, hiç iyi değilim, konuşmayalım. Full böyle. Hani çabalıyoruz, olmuyor falan.
Evet.
Neyse. Dedik ki hani yol vermek istiyor herhalde falan. Aslında bunları düşünmedik. Neyse sonra bir gün dördümüz bir araya denk geldik ve herkes çok mutlu.
Evet.
Ve şey olduk hani, bizim ikimize niye hiç iyi davranılmadı ki üçümüz varken? Neden ayıp edildi ki? Neden bir kişi gelince böyle davranıldı ki? Hani şeyi fark ettim. Bizim Naz'la yakın olmamızı bizim bulunduğumuz bütün kalabalık gruplar şey diyordu. Sizin bir yakınlığınız var evet ama biz gerçekten kalabalık olduğumuzda ben çok dikkat ediyordum. Yan yana az otururduk, hani zıt otururduk, üçlüysek asla yan yana oturmamaya çalışırdık. Hani hep eğlendirirdik, o masa güzel geçerdi.
Evet. Yakınlığımız var ama biz kimsenin yanında belli etmiyorduk ki bunu. Herkese eşit davranıyoruz.
Aynen. Yani bu konuda bu konuda bayağı başarılıydık. Asla ilkokuldaki gibi o üçlü arkadaş grupları gibi değildik. Gerçekten herkes herkesle ilgileniyordu.
Ben niye esiyorum ya sürekli? Ee, o bir arkadaşımız bizimleyken genelde mutsuzdu ve biz hadi bir kahve içelim dediğimizde onu bile istemiyordu. Ama diğer arkadaşımız ne zaman o başka şehirde yaşayan geldiğinde bir şeyler yapmak istiyordu ve böyle oluyordu falan.
Ve evet, çok kötü bir histi. Çünkü kendimizi çok kötü hissediyorduk.
Biz de kendimizi gerçekten dedik ki nasıl ya, bu kadar kötü mü falan.
İstenmiyor gibi.
Çünkü biz yanında olmaya çalıştıkça bizi itti gibi bir şey oldu.
Sonra üçüncü arkadaşımız bize ha şey verdi, hak verdi ve o kişiyle koptuk. Ya büyük bir şey yaşanmadı ve böyle koptuk.
Bir, aynen kötü hiçbir tartışma falan bir şey olmadı. Böyle normal uzaklaştık.
Böyle koptuk bildiğiniz dümdüz ve ilk üçümüz böyle, hani ikimiz zaten görüşüyoruz ediyoruz. Onun sürekli şey hadi gel, hadi sen de gel falan. O arkadaşımıza ikimize çok değer veriyorduk.
Evet.
Hani şey görüyorduk, olgun. Üniversiteden sonra da tamam belki her gün görüşemeyeceğiz ama çok olgun, işte, e, arada görüşeceğimiz, dertleşeceğimiz, hayatımızda, e, ne derler, güvenilir, değil mi? Güvenilir.
Evet.
Güvenilir bir arkadaşımız gibi görüyorduk. Bizim için öyleydi.
Bizim için öyleydi. Ta ki bize hak etmediğimiz imaları yapana kadar.
Aynen öyle.
Gerçekten ben öyle hayatımı herkese anlatabilen bir insan değilim.
Gerçekten son kazığı sen çaktın.
Gamze'ye anlattıysam ona da anlattım. Çünkü ona da güvendim. Ama gerçekten o kadar hak etmediğimiz şeyler söyledi ki, o kadar asla yapmadığımız şeyler yapıl-, yapmışız gibi anlatıldı ki bize.
Yan yana geldiğimizde sonsuzdu her şey. Üniversite bitti ve biz, e, ertesi gün bitti her şey.
Demek ki her şey
Ve şey bitmedi, hani soğukluk girdi değil. İyiydik ve bir anda uzun, hani ça-, e, hala çabaladım ben bu arada gereksiz. Görülmedi ve direkt bizi itti, görmedi. Her yerden çıktı falan. Çok korkunç.
direkt şey yani takipten çıkarılma falan. Ne alaka ya?
Aynen, çok korkunç.
Gerçekten ne alaka? O kadar ya insanlar yani anlatıyoruz birbirimize onun neler yaşamış kendi hayatında, biz neler yaşıyoruz ama hani kimse kimseyi takipten çıkmamıştır ya.
Bir şey de yaşamadık. Aynen öyle ya.
Ne kadar ayıp ya. O kadar emeğimiz var birbirimizde gerçekten ya. Gerçekten emek var yani.
Gerçekten emek var.
Yok mu?
O vefa.
Demek ki e, ben diyorum ki o zaman kullanıldım belki de, anladınız mı yani? Çünkü herkese her şekilde yardım etmeye çalıştım ben sınavlarında.
Okul bitti, direkt sildi bizi bu kadar rahat. Ya, okul açık olsaydı bize bunu yapamazdı biliyorum. Bizi takipten çıkamazdı şu an sınavlarımız olsaydı bir hafta sonra.
Ama artık şey modunda, okul bitti zaten, ben bunları bir daha görmem.
Okul bitti ben bir daha bunları ne yapacağım dedi ve bitti yani.
Ama bu çok kırıcı çünkü gerçekten onun farklı bir yer, bir yerdeydi. İkimiz de öyle görüyorduk.
Bu kadar ona gerçekten bu kadar değer verdiğimiz için şu an bunu konuşurken şu an sinirlendim ben.
O kadar, evet o kadar kırıcı ki.
Çünkü çok kırıcı bir hareket ya. Çok kırıcı.
Yakışmadı.
Hiç yakışmadı.
Gerçekten ben son zamanlarda en beklemediğim şeyi onda gördüm.
Evet.
Ondan hiç öyle bir şey beklemiyordum.
Çünkü hep konuşuyoruz. Onunla da konuşuyoruz arkadaşlık ilişkilerini falan. Bilir yani hayatımızı.
Hani onu olduğu gibi kabullenmiştik bir de, hani herkesin yapacağı bir şey değil. Öyle. Yani benim anlayacağım üniversite biraz öyle geçti.
Üniversitede dikkat etmek lazım. Bir kişiyi buldunuz buldunuz.
Ya aslında hep dikkat etmek lazım gerçekten. Çünkü insanların kafası nasıl çalışıyor artık anlamıyorum.
Evet.
Arkadaşlıklar çok hızlı bitiyor, gidiyor ya da çok hızlı oluşuyor.
Evet.
Garip.
Böyle yani.
Böyle.
Bundan sonraki konumuz net ee, ilişki, erkek arkadaş, sevgili olmalı.
Şey arkadaşımızı da anlatmayacak mıyız?
Hayır.
Ha, yok yok.
Gerçekten hiç istemiyorum bile.
Ondan nefret.
Bir lanet insan var bakın, isterseniz o lanet insanı, bak gerçekten hayatımıza lanet gibi giren bir insan,
Gerçekten korkunç bir karakter.
ondan bahsetmek bile istemiyorum. Yani herkesin kabusunda görebileceği bir insan o. Hani anladın mı? Böyle kalkar şöyle <gasps> oh be falan, hani böyle biri yokmuş.
<chuckles>
O tarz bir insan. Böyle bir girdi çıktı, böyle bir şeyler oldu.
Ya bu videoyu eğer böyle gerçekten e, arkadaşlık ilişkilerini anlamlandıramayan insanlar izliyorsa biz de çok anlamlandıramadık ama şu alma verme dengesi ve sakince insanlara hemen şuranı açmadan biraz şuranla hareket et.
Çok önemli. Evet.
Yani max verebileceğimiz tavsiye bu. Yoksa biz de çok zaten genciz.
Ve e, asla şunu söylemek istiyorum. Asla kendinizi e, ezdirmeyin.
Ezdirmeyin.
Tabii ki de bazı durumlara alıştırmayın arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü o öyle alır gider, kurtulamazsınız, içinden çıkamazsınız.
O da böyle bir ya diye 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 sonra sizin ağzınıza sıçar bir gün ve
Hiçbir şeye alıştırmayın. Kötü bir durum seziyorsanız orada bir bokluk vardır. Bunu irdeleyin.
aynen.
İçine içine girin.
Ya da her şeyi söyleyin siz de.
Sorun, soruşturun. Beyninizle tartın, kalbinizle tartın ama irdeleyin.
Kimsenin niyetini siz bilmeyin yani. Siz niyet bilen biri değilsiniz. Onun niyetini biliyorum ya yapmayın.
O onu yapmaz. Herkes siz değil.
Herkes aynen öyle.
Kimse iyi değil. Ee,
Güvendiğiniz insanlar varsa da o insanlara e, hak ettiği değeri verin.
insanlar sadece kendini, kendi çıkarlarına ve ortamını düşünüyor. Yani bunların hepsi anlık zevkler.
Aynen, hepsi anlık insanlarmış.
Herkes anlık. O yüzden e, bizim <laughs> size verebileceğimiz tek ders budur.
Siz size iyi bakın.
Hiçbir duruma alıştırmayın, kendinizi ezdirmeyin. Siz onlardan daha üstünsünüz. Zorba insanlar yani ben bu arada. Ee, yok olsun.
Ne oldu değil mi? Yılların zorbalığına uğradıktan sonra oluşturduğum karakter.
Ben şeyden bahsettim diziden.
<laughs>
Asıl zorba benim ya. Ee, neyse. Sizi çok öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Ee, konuşmamızı istediğiniz şeyleri ne olursunuz bir yazın. Allah aşkına bir şey olmaz ya, yazabilirsiniz.
Evet ya. Ya bir de şey mesela bu videoda da merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazın falan.
Evet.
Bizim e, ortak TikTok hesabımız var, orada açıklayabiliriz.
Orada da aynen böyle küçük küçük anıları anlatabiliriz böyle. Aa şunu biraz daha anlatsanız da dersiniz falan.
Gamze devam etseydin kanka ya diyenler varsa.
Öyle.
<laughs>
Tam otuz dakika olmuş. Editle bu yirmi üç mi alır herhalde.
Edit de onu güzelleştir. Benim o bir kısmım.
Öpüyoruz sizi. Şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım.
Kanala abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Lütfen.
Bye bye.